İşte geliyorlar. Bekleyin. Nerede dururlarsa mahzenin kapısı kesin orada. Onları oradan uzaklaştırmalıyız Alfeo. Daha önce planladığımız gibi.
Seni de yengenin yanına göndermeye geldim İlyas.
Yenge! Kendi ayağınla eceline geldin. Kelleni ellerimle ağama götüreceğim. Yareni koş Oruç'a haber et. Üniteciler mahzen civarındadır de. Katilin peşinde olduğumuzu da bilsin. Tez olun Leventler!
Güzel. Oltamızı yuttu küçük şeytan İlyas. Artık mahzene girip altınları alma zamanı. Hadi.
Oruç Reis, Emir Karabey'in askerleri mahzen bölgesinde görünmüş. Dolaşıp dururlarmış o civarda.
Memlük askerleri normalde o bölgede pek dolaşmaz. Emir Karabay altınları fark etti de bir hinlik mi düşünür acaba?
Reis, bu unitacılar. Hepsi mahzen civarında. Bu Despina yengemize kıyan soysuz da karşımıza çıktı reis. İlyas Leventler ile peşlerinden gitti.
Bu unitacıların mahzenin oraya geleceklerini tahmin etmiştim. Ama Karabay'ın adamlarının orada ne işi var? Bu işte bir tuzak olabilir Yareli. Tez mahzene gidelim haydi.
Eyvallah reis.
İçerisi çok karmaşık. Her an tuzak çıkabilir. Altınların olduğu yeri bulana kadar dikkatli olun.
Çok sıkı kasalar bunlar. Muhakkak bunların içinde olmalı altınlar. Perfetto! Perfetto! <laughs> Sonunda bulduk altınları. Ha, demiştim sana Oruç, elinden bu altınları söke söke alacağım diye. Şimdi kimse gelmeden görmeden bu altınları dışarı taşımalıyız. Hadi. Koridorlardan geliyorlar. Oruç'un adamları içeri girmiş olabilir. Hadi çabuk. Herkes koridorlara dağılsın.
Buraya birileri girmiş. Ben burayı bırakmam. Yareli, sen git bize destek getir.
Emrin olur reis.
Gayrı kaçacak yerin kalmadı. Kelleni budayıp ağama götüreceğim.
İlyas, İlyas. Meğer isem bu soysuzlar bizi oyuna getirir. Ardımız sıra mahzene girmişler ula. Reis de peşleri sıra gitti.
Burada da oyuna geldiniz İlyas. Hem canınızı hem altınlarınızı alacağız.
Demek mahzenime giren fare sendin ha? Kısıldın kapana.
Yaptığım işkenceler hala uslandırmamış seni. Ama altınları artık benden alamazsın.
İt gibi korkup yüzünü gizlersin her daim. Kelleni almadan evvel o yüzü göreceğim.
Evet, göstereceğim sana yüzümü. Tam da o başını kesmeden önce. Göz bebeklerindeki korkuyu seyrederek öldüreceğim seni.
Demek Unita'nın sesisin ha? Evvela o yüzü bir göreyim. Sesi de kelleyi de keseriz.